Selamünaleyküm. Ben Bahadır Yenişehirlioğlu. Diyanet Vakfı'nın bütün dünyada kurban faaliyetleri, Kur'an faaliyetleri ve irşat faaliyetleri olduğunu biliyorsunuz. Zaman zaman ben de bu sosyal sorumluluk çerçevesinde Afrika'da olsun, Orta Asya'da olsun pek çok programına iştirak etme imkanı buldum. Gözlemci olarak bulundum ve gördüm ki gerçekten Diyanet Vakfı, Diyanet İşleri Başkanlığımız bu çalışmaları dört dörtlük yürütüyorlar. Mazlum coğrafyalara, sömürülmüş coğrafyalara, emeği zayi olmuş coğrafyalara Türkiye'den giderek onlara kardeşliğimizi, sevgimizi, muhabbetimizi, Müslümanın nasıl olması gerektiğini, nasıl el ele tutuşması gerektiğinin örneklerini vermeye çalıştık. Beni en çok etkileyen anılarımdan biri, Afrika'ya gitmiştik, Tanzanya ve orada Tumbato diye bir adada, oradaki Müslüman kardeşlerimizin olduğunu öğrendik. Oraya gideceğimizi duyan ada halkı, evlatlarımız, olan çocukları, kız çocuklarımız, o özel kıyafetleri eşliğinde bizim kayıkları sahilde karşılamaya çıkmışlar ve ilahiler söylüyorlardı. Bu inanılmaz bir şeydi. Onların o ilahilerle bizi karşılamaları, bizi bağırlarına basmaları, bizim onlarla hemhal olmamız, çocuklara balonu şişirirken yaşadığımız o enstantaneler, o yardımları ulaştırırken onların gözlerindeki ışıltılar dünyanın ücra bir köşesiydi. Okyanusta bir ada. Ama kimse elini uzatmamış. Gelen vurmuş, giden vurmuş, herkes sömürmüş ama Türkiye buradan bizler vasıtasıyla, Diyanet Vakfı vasıtasıyla biz sizin kardeşiniziz, biz sizi biliyoruz, biz sizi tanıyoruz, bizim için önemlisiniz, sizi bağrımıza basıyoruz diye mesajı ulaştırdı. Bu dünyanın en önemli hususlarından biri. Bunun bir karşılığı yok. O yüzden Türkiye Cumhuriyeti'ne çok teşekkür ediyorum. Biz büyük bir milletiz ve bu büyüklüğü her sahada gösteriyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'na, Diyanet Vakfımıza gerçekten çok teşekkür ediyorum. Pek çok sivil teşkilatımız, örgütümüz bu yardım faaliyetlerini yürütüyor ama Diyanet Vakfı gerçekten organizasyonlarıyla, titiz çalışmasıyla ve uzman çalışanlarıyla bizleri de yanlarına dahil etmek suretiyle bunu daha görünür kılıyorlar. Tumbato adasında o küçücük çocuklarla yaşadığım anıyı ölsem unutmam.